O Y L Medya'dan herkese merhabalar. Ben Kaan Şahbaz, İsmail Börekçi ile beraber Son Top programında karşınızdayız. İso hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Nasıl? Hoş bulduk. Nasılsın?
İyilik şükür ya. Bugün biraz hüzünlü bir tarafım, bir tarafım mutlu. Fenerbahçe'miz kazandı. Efes'imiz kaybetti. Ama hani yarım yamalak bir mutluluğumuz var. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ya Efes kaybetse de çok sorun değil. Ya Efes'i Nisan'da görürüz Efes'i. Nisan'da, Mayıs'ta diyorum. Bugün ne konularımız var? Şu an seyircilerimiz ekranda görüyor. Sen de bir moderatörlüğünü yap, başlayalım.
Konularımızı zaten e, seyircilerimiz de görüyor ama şöyle bir tekrar sana hatırlatayım.
Hı.
E, Fenerbahçe Beko ile başlayalım. Fenerbahçe Beko şu an bir yani tam anlamıyla bir koç takımı gibi ilerliyor. Yani sen nasıl buluyorsun koçu Fenerbahçe'de? Veya işte e, bireysel oyuncularla mı ön plana çıkmaya çalışıyor yoksa koçun taktikleriyle mi şu an ilerliyor Fenerbahçe?
Fenerbahçe Itoudis ve Calathes'in önderliğinde ilerliyor. Yani Itoudis iki maçta, iki Euroleague maçında nasıl bu seviyeye getirdi takım? Fenerbahçe şu an Ocak ayında, Şubat ayında oynuyor gibi oynuyor. Bir de bu takımda da Carson Edwards'ın potansiyeli var. Onu da koyduğumuz zaman Fenerbahçe'nin tavanı yüksek. Yani bundan bir ileriye daha gidebilir. Bu takım daha dördüncü viteste, beşinci, altıncı vitesler var. Ben Itoudis'e yani şapka çıkarmak istiyorum. İki maçta yani Cumhurbaşkanlığı Kupası'nda da çok iyi bir oyun yoktu. Orada da bir şeyler göstermişti bize. Şimdi de bir şeyler gösteriyor. Calathes'le uyumları şahane. Itoudis hocam tekrardan hoş geldin.
Koçu beğeniyoruz ya ben de gerçekten Ob, Ob, Abura, Obra hocamdan sonra e, beğendiğim hocalardan birisi.
<laughs>
Peki Fenerbahçe'de bu bugünkü maçta Calathes'in performansını nasıl buldun?
Şov yaptı ya. Birileri diyordu Calathes şut atamaz, şut atamaz diye. Avrupa'nın Stephen Curry'si gibi oynadı. Saçma sapan dokuz metreli şutlar atıyor. Yani Calathes böyle şut attığı sürece Fenerbahçe'nin yani Calathes'le Itoudis sırt sırta verirse Fenerbahçe'nin yenemeyeceği takım yok. Ben buna inanıyorum yani. Çok çok yani çok mutluyum yani Calathes'in performansından. Marco'yla Calathes yani maşallah diyelim, çok iyi oynuyorlar.
Peki Fenerbahçe'ye bir uzun transferi gerekli mi sence? Nasıl buluyorsun takımı, rotasyonu?
Ya şimdi ben isterim ki Devin Booker'dan çıkılsın, yerine bir uzun alınsın ama Devin Booker'ın kontratı yüklü bir kontrat. Yani Kokoşkov'un istediği bir oyuncu, sonra Kokoşkov N B A'ye gitti. Yani Devin Booker'dan çıkılmayacaksa uzuna çok gerek yok. Aha, Booker yerine oyuncu olsa hemen isterim. Ama daha bu takıma Bjelica gelecek. E, Motley de gelişiyor. Hani hoca belli ki Naci ve Pierre'i de dört numarada da değerlendirecek. Yani şu an Hacim olarak Fenerbahçe'de orası dolu. Nitelik olarak tabii ki biraz daha hani Booker yerine daha iyi bir oyuncu. Belki Cekir yerine. Yani Cekir'i çok iyi başladı ama Cekir'in de daha iyisi de olabilirdi. Yani Fenerbahçe Euroleague şampiyonu olmuş bir takım. Ona göre istekler olabilirdi ama şu anlık Bjelica'yı görmeden ben uzun transferi konusunda kesin yapılsın diyemiyorum.
Fenerbahçe'nin savunma şeması hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani savunma kısmında Fenerbahçe yeterli bir e, taktiği izlenimi var mı?
Fenerbahçe'nin savunma şeması net bir switch takımı Fenerbahçe. Hani forvetleriyle özellikle yani Calathes ve Wilbekin de çok ekstra çaba sarf ediyor. Yani Marco geçen sezonla beraber savunmada çabasını arttırmıştı ama Pierre ve Nigel Hayes'in yani çok fark yarattığı bir savunma stili bu. Motley'i de katınca birden beşe kadar herkes değişiyor ve yani uzunun arkasında kalan Wilbekin'le Calathes'le bu kadar mücadele ettiği zaman savunma farklı bir seviyeye çıkıyor. Fenerbahçe çok fazla sayı yemedi iki maçta da. Yani Bayern Münih'te Maccabi'de kötü takımlar değiller. Fenerbahçe aslında iki galibiyet cebine koyarak yani çok avantajlı bir hale geçti rakiplerine. Yani özellikle Bayern deplasmanı hiçbir takıma kolay olmayacak. Yani Bayern takımı oturtacak. Yani Bayern iki senedir kötü başlıyor sezonu ama bir şekilde playoff'a giriyor. Yine öyle olacaktır. Ben ekstra bir galibiyet olarak görüyorum. Çünkü playoff yolunda önemli iki rakibini yendi. Bayern de Maccabi de playoff yolunda Fenerbahçe'nin rakibi olacaklar. Kadro olarak Fenerbahçe tam olarak yakın olmasalar da Fenerbahçe'yi geçebilirler sezon performanslarıyla. Fenerbahçe bu savunma şemasını oturttuğu sürece, Naci Leste, Pierre onlar da nazar değmiş. Böyle savunma yaptıkları sürece yani Fenerbahçe rakiplerini yetmiş sayı civarında tutmaya devam edecek.
Buradan Fenerbahçe Beko'yu tekrar tebrik ediyoruz. ikide iki galibiyetinden dolayı. Yavaştan Anadolu Efes'e geçelim. Anadolu Efes'te bir uzun sıkıntısı var mı sence? Takımı nasıl görüyorsun?
Bence kesinlikle var. Orada da şimdi şöyle bir sorun var. Şimdi Efes Clyburn'u eklediği için takıma yani bir sürü sorun ortadan kalkıyor. Yani rakipler bir Clyburn'u Micic'i tutmaya çalışmaktan, Larkin tutmaya çalışmaktan yani Efes'in uzunlarını boş bırakıyor. Yani muhtemelen playoff'ta, Final Four'da Efes'in herhangi bir uzunu Pleiss veya Dunston hangisi oynarsa yani veya Zizic yani hemen boş boş smaçlar vuracaklar. O yüzden ben yani Efes'in uzun sıkıntısı var mı dersek nitelik olarak bence Efes'te bir farklı tipe girebilirdi ama Bryant Dunston'a güvenildi. Yani Bryant Dunston iki senedir bu takımın şampiyonluğunda çok önemli rol sahibi bir oyuncu. Dunston'a güveniyorlar. Yani Efes Nisan ayına kadar hiç sıkıntısız. Yani Efes'i ben çok eleştirmeden gideceğim. Playoff'ta elenene kadar, Final Four'da elenene kadar Efes'i hiç eleştirmeyeceğim.
Sen de az önce de dediğin gibi Will Clyburn hakkında ne düşünüyorsun? Geçen maçta nasıl oynadı? Konuşmadığımız bir programımız olmuyor Clyburn'u. Belki de N B A, e, N B A diyorum.
Hmm.
Euroleague'in en iyi oyuncusu. Belki de N B A'ye gider. Buradan bilemiyoruz. Sen ne düşünüyorsun Clyburn hakkında?
Ben
Nasıl oynadı geçen maç?
Clyburn bence de Euroleague'in en iyi oyuncusu. Abi hiç alışma süreci geçirmemiş gibi, hiç takıma yeni gelmemiş gibi, çevresindeki oyuncular yeni oyuncular değil, yani yeni koçu çalışmıyormuş gibi patır patır sayısını atıyor. Avrupa'nın LeBron James'e diyebilirsin, Kevin Durant de diyebilirsin. Çok rahat oynuyor. Ben ya Clyburn'u izlerken çok zevk alıyorum. Clyburn'le Micic sahadayken yanına üç tane şutör koymak çok fark ettiriyor. Bu arada bu başlığa yazmadık ama Efes Polonara ile bir ölüm beşi falan kurmaya çalışıyordu. Yani bizim Efes programı var bir tane, onda da ben öyle kurmuştum. Hani efsane beşte ama Polonara bu takımla hiç uymayacak gibi duruyor. Yani Polonara o şutu sokmadı sürece tepeden Clyburn'le Micic'de alan açamamış olacak. Ben hani Polonara transferi yerine Efes'e bir hani uzun sıkıntısıyla bağlayayım. Clyburn çok dörtte oynamayacaksa bir Efes'e bir Singleton hamlesi gelecektir muhtemelen diye düşünüyorum.
Hı hı. Efes'in bu geç dünkü maçta biraz serbest atışlarda problem yaşar gibi geldi bana. Yani bu dünkü maça özel bir şey miydi yoksa bundan sonra da acaba görecek miydik? Nasıldı sence serbest atış performansı?
Bence ya canımızı yakan servis atışlar oldu açıkçası. Çünkü yazdan da bir travmatik olay var aslında. Hani M C'nin kaçırdığı. Bir de üstüne bu olunca tabii ki bu çok basit normal sezon maçı ama yani Amath M'Baye o kadar kötü faulcüdür. Amat da kaçırdı. İşte Vasa da kaçırdı. Kaçıyor yani. Servis atışı kaçabilir yani. Aslında hani böyle bir bulmuşken Monaco'yu da yense, ben yensek çok iyi olacaktı. Olmadı. Ama çok önemli değil. Yani servis atışlar girecektir. Ben Larkin gelene kadar Efes'in böyle iki üç tane zor maçı normalde kazanacakken kazanamayacağını düşünüyorum. Yani çünkü takımlar son iki senenin Euroleague şampiyonu farklı da hazırlanıyorlar. Taraftarlarına bir şov izletmek istiyorlar. Yani Efes'in deplasman maçları hiç kolay geçmeyecektir artık.
Hı hı. Peki Efes yani şu an Final Four'a kalacağı garanti gibi bir şey belki de ama e, şöyle bakınca Efes sence bir playoff takımı mı yoksa lig takımı mı? Efes'i nasıl buluyorsun bu konuda?
İşte Efes'in aslında yani normal sezona ihtiyacı olmaması aslında. Ben bu başlığı ondan aldım. Yani normal sezonda Efes yedinci girse yine favori başlık. Yani saha avantajı var Barcelona'nın Efes'e karşı. E vardır hiçbir şey olmaz yani. Ergin, Ergin Hoca böyle elini böyle yapa yapa çıkar ikinci maçta iki sıfır yapınca bir daha gelmeyeceğiz diyor. Konu şu Efes'te Oynama alışkanlığı çok önemli. Çünkü Efes'in biz playoff ve Final Four performanslarında yani beklediğimiz gümbür gümbürlüğü hiç göremedik. Eğer oynama alışkanlığı olmazsa Real Madrid, Barcelona, Milano, Efes'e ters gelebilecek takımlar. Yani muhtemel bir Final Four dörtlüsünü sayıyorum. O yüzden Efes'in oynama alışkanlığı edine edine normal sezonu dört, beş, üç. Yani bu takım bir ritim tutturursa arda arda on on beş maç da kazanabilir yani Euroleague'de. Larkin döndüğü an yani bu takımı tutamazlar. Bir maç Larkin dinlendirirsin, bir maç Basay'ı dinlendirirsin. Yani hiç önemli değil. Ben şunu söylemek istiyorum sadece Efes'le alakalı. Efes taraftarları da bizi izliyordur muhtemelen. Eleştirmenize gerek yok Efes. Yani bu takım maç kaybetsin hiçbir şey olmaz. Ligde de kaybetsin ne olacak ki? Yani üç tane süper yıldız var. Belki de Avrupa'nın en iyi üç oyuncusu. O yüzden hiç eleştirmeye gerek yok Efes'i. Yani umuyoruz ki iki takımımız da rahat bir şekilde playoff yapacak. Fenerbahçe iyi başladı. İhtiyacı var Fenerbahçe'nin. Efes'in de bir şekilde playoff'a girmeye ihtiyacı var. Playoff'a girdikten sonrası çok rahat bir şekilde ilerleyecektir Efes için.
Fenerbahçe Beko ve Anadolu Efes hakkında konuşacağımız başlıklar bunlardı. Ekstra eklemek istediğin konu var mı?
Yo. Sana moderatörlüğün için teşekkür ediyorum. Bizi izleyenlere de bizi izleyenlere de bu dakikaya kadar izlediyseniz teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hemen çabuk atmaya çalıştık bu sefer bu videoyu. Bir de son bir şey isteyelim. Eğer video hoşunuza gittiyse kanala abone olursanız çok mutlu oluruz. Ve herkese iyi günler diliyoruz.
Görüşürüz.